Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çağla rengi çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle çok güzel bir örnek paylaşacağım. Buradan da daha önce paylaştığım bir örneğim görünüyor ucundan. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim daha önce bütün detaylarımı anlatmak için paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim size. Yazmamla aynı renkte yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka. 434 numara yeşil arkadaşlar. Yazmam da Reyyan markaydı. Reyyan'la birebir uyum sağlıyor. Üzerinde de cam boncuklar geçirdim ben. Bu boncukları bu şekilde bulabilir misiniz bilmiyorum. Ben karışık böyle bir paket almıştım. Onun içindeki yeşil olanları ayırarak bu boncukları bu şekilde elde ettim. Bu boncukla yapacağım bugün oyamı. Çok kolay, çok güzel bir oya. Görenlerin çok beğendiği bir örnek. Bir günde bitirilebilecek oyalar dediğimiz türden bir oya olacak. Boncuğumu da bu şekilde örnek gösterecek kadar biraz geçirdim ben. Bu örneğimi ben kalem üstünde bugün göstereceğim size ama isterseniz dondurma çubuğuyla, pipetle birçok şeyle yapılabilecek bir örnek. Tığımı da gösterip başlamak istiyorum hemen. Tığımla 21 numara. Normalde aslında 22 numara tığ kullanmayı daha çok seviyorum ama bu aralar 22 olan tığlarımın hep uçları eğilmiş. Bu nedenle bu 21'i kullanıyorum. Hemen başlamak istiyorum örneğime. Yeşil ipimle tek sırada bitecek tek renk boncuklu çok güzel bir örnek oluyor. Benim sevdiğim ufak oya sevenler için güzel bir seçenek olacağını düşünüyorum. İlmeğimi oluşturdum bu şekilde. Bir defa doluyorum ipime. Geldim tığ battımın altından. Şöyle tığ battımı da yakından göstermek istiyorum tığlamamı. Bir defa doluyorum tığımı, ipimi. Tığ battımın altından girdim. İkişer, ikişer çıktım. Böyle bir minik trabzan yaptım. Tığımda kalan ilmeği genişletiyorum. Çok basit arkadaşlar yapılışı. Bu nedenle biraz sabırsızlandım. 3 tane boncuğumu kaydırdım. Ben bu 3 boncuğun içinden tığımla geçerek geçirmeyi tercih ediyorum. Şimdi tığıma taktım boncuklarımı. Şu ilmeğimi biraz daha genişleteyim. Tığıma boncuklarımı taktıktan sonra şöyle döndürünce hemen geçiyor zaten. Geçirdim, sıkıştırdım. Yani her geçirdiğimizde 3 tane boncuk geçirmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Bu ilmeklerin boyunu da kalemin genişliğine göre ayarlayacağım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Yaptım. Şimdi yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İpimi çıkartıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Bir tanesi sık iğnem, bir tanesi de bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Şimdi buna boncuk geçirmeyeceğim arkadaşlar. Buna hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri dönüp kirpik düğümlüyorum. 3 boncuk taktığım için ben bir tanesini kirpikli, bir tanesini boncuklu yaparak devam edeceğim. Ama daha küçük ya da tek boncuk geçireceğim diyenler hepsine boncukla takabilir. Bir zincir çektim üstüne. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Şöyle kalemimi kaydıracağım. Yine 3 boncuk kaydırıyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Bu 3 boncuğu tığımın ucuna aldım. İlmeğimin içinden geçirdim. Sıkıştırdım ilmeğimi. Sonra ilmeğimi kalemimden geçiriyorum. Genişliği sabit olsun. Genişlikle ilgili biri büyük biri küçük durmasın diye böyle yapıyorum. Yine trabzanın önünden girdim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne ile üstüne bir zincir çektim. Şöyle biraz geriye alacağım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. Yine 2 2 çıkıyorum. Çok kolay yapılıyor arkadaşlar. 3 tane boncuk kaydırıyorum. Şu ilmeğinizi iyice genişletin, daha kolay oluyor. 3 boncuğuma birden giriyorum. Ve ilmeğimin içinden zincir çeker gibi çıkıyorum. Sıkıştırdım. Kalemimin üstüne ilmeğimi attım. Yine yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümler gibi sık iğne yaptım. Bir tane daha zincir çektim. Bir kere doladım. Bir dahaki tığ battıdan giriyorum. 2 2 çıktım. Bu şekilde biraz daha net görünsün. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim ama ipim takıldı. Tekrar yapacağım arkadaşlar. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya ikişer ikişer çıktım. Yine boncuk kaydıracağım. Biraz boncuk alalım yakınımıza. Boncuk ne zamandan beri yapmadığım için biraz acemileşmiş olabilirim boncuk konusunda, boncuk örmek konusunda. Yine ilmeğimi genişletiyorum. Üçüne birden boncuğumun giriyorum. İçinden, ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Ve kalemimi aktarıyorum. Ben dediğim gibi kalem yaptım ama siz farklı bir şeyle de yapabilirsiniz. Benim ilmeklerim birazcık dar olsun diyenler pipet kullanabilir. Ya da mesela daha uzun olsun şişle yapacağım diyenler şiş kullanabilir. Yine üstüne bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battıya. Yine 2 2 çıktım. Boncuk kaydırıyorum 3 tane. 3 boncuğuma giriyorum. Şuradan biraz ilmeğimi genişleteceğim. 3 boncuğumu birden bu şekilde zincir çeker gibi geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Kalemin üstüne aktarıyorum. Altta kalan trabzanımın önünden girdim. Sık iğne yaptım. Bir tane de zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan böyle devam ediyor arkadaşlar. Tek seferde bitirebileceğiniz, ben boncuklu örnekleri de severim diyenlerin kaçırmaması gereken bir örnek diye düşünüyorum ben. Ben şöyle bir YouTube'daki daha önce paylaştığım videolarıma baktım. Bu aralar hiç boncuklu örnek paylaşmadığımı fark ettim. Yani hep çiçekli örneklerden gidiyorum. Herhalde insan bir başlayınca, bir oyaya alışınca hep ondan yapmak istiyor diye düşünüyorum. Biraz boncuk oyalarını ihmal ettiğimi fark ettim. Bu nedenle böyle birkaç gün boncuk oyası paylaşabilirim belki sizinle. Yine 3 tane boncuğumu kaydırdım. İlmeğimi genişletiyorum. 3 boncuğumu geçiriyorum ilmeğimden. Sıkıştırdım. Kalemimin üstüne aktardım. Alttaki trabzanımın önünden giriyorum. İlmek oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Üstüne yine 5 zincir çekiyorum, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Benim verdiğim sayılardan giderseniz hiç problem yaşamadan aynı sonucu elde edersiniz. Anlatırken de bildiğim bütün püf noktalarını anlatmaya çalışıyorum. Belki sizin bildiğiniz daha kolay yöntemler varsa bana yorumda yazarsanız sevinirim. Hemen genişlettiğim ilmeğimden boncuklarımı geçirdim. Sıkıştırdım ve kalemimin üstüne aktarıyorum bu şekilde. Bir ilmek oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Yine bir kez doladım. Bir günde bitecek oya desek, yani bence bu oya için abartmış olmayız. Bazen böyle bir günde bitecek oya diye yayınlanan <laughs> videolara baktığımda bir hafta oyalayacak oyaya bile bir günde bitecek oya yazılmış olduğunu görebiliyorum bazen. Ama bu gerçekten bir günde bitebilir. Yine bir doladım. Burada boncuk alacağız. İlmeğimden giriyorum, tekrar boncuğumu kaydırıyorum. Ben artık bundan sonrasını biraz hızlı yapayım arkadaşlar. Bunu da geçirelim. Biraz çabuk olalım. Ve ütüyle de düzelteceğim şimdi size. Ütülenmiş halini de göstermek istiyorum. Ütülendiğinde Gerçekten çok rahat kullanılabilecek örneklerden biri oluyor. Boncuğun ağırlığından dolayı zaten kırışma gibi bir problem yaşamayacaksınız. Eğer ütüye dayanıklı ve dış kısmının boyası silinmeyecek cam bir boncuk kullanırsanız, şu anda ben cam boncuk kullandım, çok da uzun ömürlü olur. Ama taş boncuklar ya da inci maalesef ütüye de yıkanmaya da çok gelmiyor. Bu nedenle ben boncuk tercih edeceksem eğer cam boncuk tercih etmeye çalışıyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Bence iyi bir seçim oluyor boncuk oyası için. Hızlı bir şekilde ben bunu tamamlayayım arkadaşlar. Size göstermek istiyorum hemen. Ben hızlı bir şekilde birazcık arttırdım arkadaşlar. Bu tür örnekler biraz çoğaldığında çok daha iyi görünüyor diye düşünüyorum ben. Kalemin üzerindeki görüntüsü bu şekilde. Alt kısmı da böyle gidiyor. Hemen birlikte çıkaralım. Ben henüz çıkarmadım kalemden. Sadece şu dip kısmını birazcık ütüyle düzelttim. Yaptığımız trabzan kısmını. Hemen kalemi çıkarmak istiyorum. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum böyle dökümlü giden boncuk oyalarını. İnşallah siz de seversiniz ve denersiniz. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten hem döküm olarak çok güzel hem ben rengini de beğendim. Boncuğun büyüklüğüne göre de üçer boncuğun çok iyi, ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Kolay bir örnek. Şöyle beni yormasın, kolayca yapabileyim, biraz kafamı dağıtsın, aklım dağılsın diye düşünüyorsanız eğer bu örneği yapabilirsiniz. Ben kalemle yapmayı tercih ettim. Siz dediğim gibi istediğiniz büyüklükte, istediğiniz genişlikte pipet ya da şişte kullanarak yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bence çok güzeldi. Kaçırmamanızı önerdiğim örneklerden biri oldu.